E, merhaba tekrardan. Videoların kısa olması için hani olabildiğince kısa kısa çekip atıyorum. Siz de izledikten sonra beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Birinci Çelebi Mehmet dönemi. Birinci Çelebi Mehmet nedir arkadaşlar? E, bir önceki videomuzda neden bahsetmiştik? Birinci Beyazıt döneminde Timur Savaşı'nı, Timur Devleti ile yapılan Ankara Savaşı'ndan bahsettik ve bildiğiniz gibi Fetret dönemine girmiştik. E, kardeşleriyle mücadeleyi birinci Çelebi Mehmet kazandı ve birinci Çelebi Mehmet için biz ikinci kurucu diyoruz arkadaşlar. Venedik ile ilk deniz savaşı yapılıyor. Çalıbey komutasında birinci Mehmet Çelebi döneminde Şeyh Bedrettin isyanı çıkıyor ve bunu bastırıyor birinci Çelebi Mehmet. Ee, Şeyh Bedrettin müritlerinden de Börklüce Mustafa var, e, Torlak Kemal var. Hani bu isimler de kulağınıza birazcık küpe olabilir arkadaşlar. E, Şeyh Bedrettin isyanı Osmanlı Devleti'nin ilk dini içerikli isyanıdır. Zaten Şeyh Bedrettin yani Şeyh, Baba falan bunların hepsinin amacı aslında dini içeriklidir arkadaşlar. E, Mustafa Çelebi isyanını ve e, bastırmış ve Mustafa Çelebi Mehmet Çelebi'nin kardeşidir bu arada arkadaşlar. E, İkinci Murat dönemi var arkadaşlar. İkinci Murat dönemi hemen böyle kısa bir geçiş dönemidir. E, İkinci Murat şöyle arkadaşlar. Hani e, ismini bilirsek bence yeterli olur. Hayır babasıdır. E, bir de Edirne Segedin Antlaşması'nı yapıp sonra tahtı bırakıyor. Arkadaşlar bu bir çocuğu vardı. İsmini şu an tam olarak hatırlamıyorum ama genç yaşta vefat ettiği için e, bunalıma giriyor ve tahtı arkadaşlar oğlu ikinci Mehmet'e bırakıyor aslında. E, bu Macarlarla ilgili Edirne Segedin Antlaşması'nı bilirsek çok iyi olur. Edirne Segedin Antlaşması da şu. İkinci Murat Haçlılara karşı başarılı olamadığı için Karamanoğulları'nın sorunu etkili oluyor arkadaşlar bu antlaşma yapmamızda. Burada da biz diyoruz ki işte Sırp Krallığı yeniden kurulacak ama Sırplar Osmanlı'ya vergi verecek. Eflak Osmanlı'ya vermek koşuluyla Macaristan'ın himayesine bırakılacak. Aslında aldığımız yerleri geri vermişiz. E, antlaşma on yıl geçerli olacak. Padişah e, yani karşılıklı onların kralıyla bizim padişah vefat ettiği zaman antlaşma da geçersiz olacak denmiştir. Ya kısaca ikinci Murat döneminde Osmanlı'nın Haçlılarla yaptığı antlaşma nedir? Edirne Segedin Antlaşması'dır. E, şöyle de bir dipnot verebiliriz aslında. Yeniçeriler Edirne Segedin Antlaşması'ndan sonra tahttan çekilmiş arkadaşlar. Hüküm oldu. Az önce de demiştim. ikinci Mehmet'e bırakıyor. E, İkinci Murat'a tepki olarak da arkadaşlar Yeniçeriler isyan ediyor. Bu da Buçuktepe isyanıdır. Çünkü bildiğiniz gibi hani e, tahta geçen her yeni padişah için e, Yeniçerilere cülüs bahşişi veriliyor. E, bunlar da diyor ki biz diyor tahta ikinci Murat geçiyorsa diyor maaşımıza zam yapılacak. Bu yüzden Buçuktepe isyanı çıkıyor. İkinci Murat döneminde de arkadaşlar bu Varna Savaşı, ikinci Kosova Savaşı'nı bilirsek bence yeterli olacağını düşünüyorum. Çünkü zaten çok da bir şey yok. E, dediğimiz gibi Çelebi Mehmet ile ikinci Murat aslında çok kısa e, böyle bilmemiz gereken Osman şey ÖSYM'nin sorduğu şeyler var. Belli başlı yerler var.
Daha sonra yedinci padişahımız ikinci Mehmet arkadaşlar. E, ikinci Mehmet'e geçerken aslında Osmanlı'da şu an kuruluşunu bitirdik. Yükselme dönemine geçtik. İkinci Mehmet yükselme döneminde şu Avni malasını kullanıyor. E, Fatih resmini İtalyan ressam Bellini'ye yaptırıyor. Gül koklayan minyatürünü e, kime yaptırıyor arkadaşlar? Sinan Paşa'ya yaptırıyor. İstanbul'u fethediyor malum bildiğimiz gibi. Şimdi bir önceki videomda da söylemiştim. Şimdi Türk tarihinde İstanbul gerçekten birçok devlet tarafından kuşatılıyor. Bunlar Avarlar, Bulgarlar, Yıldırım Beyazıt, Musa Çelebi, ikinci Murat ve ikinci Mehmet'tir arkadaşlar. Zaten başarılı olan ikinci Mehmet. Peki neden bunlar Osman, e, şeyi İstanbul'u kuşatmak istiyor? Yani bunlar da birazcık aslında belki yorum sorularından gelebilir. Bildiğimiz gibi Hazreti Muhammed e, İstanbul'un fethiyle ilgili hadislerde bulunuyor. E zaten çok eski bir kültür ve yerleşim merkezi olduğu için çok önemli. Çok önemli ticaret yollarının merkezinde. E, Bizans Haçlı seferlerinin zemin hazırlamış bir yer burası. E, bölge ticaret yolları çok kazançlı. E, ve bizim için Anadolu ve Rumeli toprakları arasında bir bağlantı aslında İstanbul. O yüzden biz de İstanbul'u fethetmek istiyoruz. E, pardon elim girdi sana, tamam. E, Osmanlı İstanbul fethi için arkadaşlar neler yaptırmış? Ben bunları yazmadım ama aslında hepimizin bildiği şeyler. İşte Şahi topları döktürülmüş, Rumeli Hisarı yani Boğazkesen Hisarı yaptırılmış, işte dört yüz parça donanma hazırlanmış. E, Karamanoğulları bildiğimiz gibi bize çok sorun çıkardığı için onlarla antlaşmalar yapılmış. E, aşırtma gülleler atacak hayvan topları yapılmış. Silivri vize kaleleri alınmış. Yani bu gibi şeyler yapılmış ama çok da aslında hani her yıl sorulan yerler olduğu için hani bunları çok bildiğimiz için ben kısa özetle yazmadım bunları. E, Bizans'ta arkadaşlar surları güçlendirmiş. İşte Grejua denen suda yanan ateşi yaptırmış. E, Haliç'in girişine zincir döktürmüş gibi. E, daha sonra dediğimiz gibi biz bu savaşta başarılı olduk arkadaşlar ve ikinci Mehmet'e de Fatih unvanı veriliyor. E, bizim için diğer bir önemi de Karadeniz Akdeniz'e bağlayan deniz ticaret yollarının kontrolü artık Osmanlı Devleti'ne geçti arkadaşlar. Şimdi e, ikinci Mehmet'te Kanuni çok karıştırılıyor. Ben de çok karıştırıyorum. Bu karıştırdığımız noktalar da şu. İkinci Mehmet arkadaşlar Boğdan'ı, Bosna'yı, Her, Bosna Hersek'i, e, Sırbistan'ı, Mora ve Arnavutluğu alıyor arkadaşlar. Amasra'dan Cenevizlileri alıyor. Sinop'tan İsfenderiyoğullarını, Trabzon'dan da Rum İmparatorluğu'nu alıp son veriyor. Yani bilmemiz gereken şeyler ne? Moro, Trabzon alınıyor. İşte Cenevizliler, İsfenderiyoğulları gibi, işte Eflak, Boğdan. Bunları hani böyle artık ezberleyeceğiz, ne yapacağız ben de bilmiyorum ama. Daha sonra arkadaşlar Akkoyunlularla beraber, zaten bu Akkoyunlar yakamızdan düşmemiş. Akkoyunlarla beraber de e, Otlukbeli Savaşı yapılmış arkadaşlar. Daha sonra tabii bunlar Doğu Anadolu'da Osmanlı'nın egemenliğine girmişler. Sonra Venedikler arkadaşlar e, yaptığımız savaşlar sonucunda Semadirek, Taşoz, Limni, Bozcaada, Gökçeada, Midilli, Eğriboz alınmış. E, böylece Ege'nin de kuzeyinde Türk üstünlüğünü sağlamışız. Mesela bu belki bir soru olabilir. Hani Ege'nin üstünlüğünü kazandığımız, işte Gökçeada, Bozcaada, Midilli'yi aldığımız yer e, hangi devlet yapılan savaş sonucundadır mesela? Venedik'le yapılan savaşlar sonucunda.
Ee, burada ikinci Mehmet'te bilmemiz gereken çok çok önemli diğer bir kısım artık bildiğimiz Kırım'ın alınması. Çünkü Kırım'ın alınması bize ne kazandırdı arkadaşlar? Karadeniz'in Türk Gölü olma özelliğini artık e, sağladık. Ve burada da Lehistan'ın üzerine doğrudan yapılabilecek bir seferde de üs olarak kullandık. E başka bilmemiz gereken arkadaşlar, Venedik'in elçilerine Balyoz deniliyor. İşte Gedik Ahmet Paşa Napoli Krallığı'na Otranto'yu almış. Otranto çok önemli. E sonra Kanunname Ali Osman hazırlanmış bildiğimiz gibi. E işte sancağa çıkma, Culus Başı, müsaade uygulaması, kardeş katli yasalaştırılmış. İşte Osmanlı'da Fatih Sultan Mehmet neler yaptırmış arkadaşlar? İşte Sahn-ı Seman medreseleri, işte Topkapı Sarayı, Enderun Mektebi, ilk altın parayı bastırmış, divana sadrazamlık başkan, başkanlık etmeye başlamış gibi. Bu gibi önemli şeyler var. E diğer videolarda da arkadaşlar kuruluşu işleyeceğiz. Çok da uzun videolar olmasını istemiyorum. Ben de böyle arada bir nefes alıyorum çünkü. E, bu şekilde bir sonraki videomuzda ikinci Bayezid'i işleyeceğiz.